Evet arkadaşlar, benim bu bölümde ilişkiler için çok faydalı bulduğum F*ck yes or no kuralı hakkında konuşacağız. Bunu Türkçe'ye kesinlikle evet ya da hayır diye de çevirebiliriz. Ama kesinlikle evet kelimesi tam olarak fuck yes kelimesinin verdiği vurguyu vermediğinden dolayı ben bu kelimede direkt İngilizce orijinalini kullanacağım. Bu podcast'te fuck yes or no diye kullanacağım. Bu tavsiye aslında arkadaşlar hem erkeklerin hem kadınların uygulayabileceği bir tavsiye. Yani kadın izleyicilerimiz de bu kuraldan faydalanabilirler. F*ck yes or no kuralı nedir arkadaşlar? Eğer bir şey sizin için kesinlikle evet değilse hayırdır. Yani bir şey yapmak için ve kabul etmek için ona karşı bir haz, bir heyecan ve istek duymuyorsanız ya da o şeyi yapabilmek adına yeterince emin değilseniz, kararsızsanız bu hayır demek arkadaşlar. Kuralın mantığı şu. Bir an için düşünün. Sizinle birlikte olmaktan heyecan duymayan biriyle neden birlikte olmak istersiniz ki? Birçok insanın ilişkilerde takılıp kaldığı gri bir alan vardır. Duyguların belirsiz olduğu veya bir kişinin diğerinden daha güçlü duygulara sahip olduğu gri bir alan. Bu gri alanda olmak bazı büyük sorunlara neden olur. Örneğin ilgilenmediğini söyledi ama hala benimle flört ediyor. Peki onu elde etmek için ne yapmam gerekiyor? Ya da benden hoşlandığını biliyorum ama geçen hafta sonu beni geri aramadı ve ne yapmalıyım? Ya da beraberken bana iyi davranıyor ama fazla vakit geçirmiyoruz. Bu ne anlama geliyor vesaire vesaire vesaire. Çoğu ilişki tavsiyesi insanların kendilerini şu içinde buldukları bu gri alandan çıkarmak için var. Şu cümleyi söyleyin, bu mesajı atın, şunu yapın, bu kıyafeti giyin vesaire vesaire vesaire. Ama maalesef bu tavsiyelerin çoğu o kadar analitik hale geliyor ki bazı erkekler ve kadınlar partnerlerinin davranışlarını analiz etmeye harekete geçmekten daha fazla zaman harcıyorlar. Bu gri alanda bulunmanın yaşattığı hayal kırıklığı birçok insanı sizi tekrar arasınlar diye ceketinizi onun evinde bırakmaktan tutun, onunla yatmadan önce sizi en az 3 randevuya çıkarana kadar onu seks için bekletmek gibi bir sürü gereksiz manipülasyona, dramaya ve oyunlara başvurabiliyorlar. Bu gibi şeyler çaresiz ve hayal kırıklığına uğramış bazı insanlara akıllıca, heyecan verici, hatta mantıklı görünebiliyor. Ancak bu tarz tavsiyeler ilişkilerin gerçekleriyle ilgili asıl noktayı kaçırıyor arkadaşlar. O da şu, başlangıçta gri alandaysanız zaten çoktan kaybetmişsinizdir. O halde sorumu tekrar yöneltiyorum. Neden sizinle birlikte olmaktan heyecan duymayan biriyle birlikte olmaktan heyecan duyuyorsunuz ki? Eğer şu anda sizinle mutlu değillerse ileride sizinle birlikte olmaktan mutlu olacaklarını düşünmenizi sağlayan şey nedir? Sizi ikna etmek için hiçbir çaba göstermeyen birini sizinle herhangi bir şey olabilmeye ikna etmek için neden çaba sarf ediyorsunuz? Bir ilişkinin olabilmesi için insanları seninle olmaya ikna etmen gerektiğine inanıyor olman senin hakkında ne söylüyor?
Bu aslında senin bile kendinle birlikte olmak istemeyeceğin anlamına geliyor. Yani mesela her zaman seni ısırıp duran bir köpek almazdın. Ya da buluşmalarınızı düzenli olarak eken biriyle arkadaş olmazdın. Veya sana para kazandırmayan bir işte çalışmazdın. O zaman neden seni istemeyen bir kadını ya da bir erkeği seni istemeye ikna etmeye çalışasın? Kendine olan saygın nerede? İşte fuck yes ya da no kuralı tam olarak burada devreye giriyor arkadaşlar. Bu kural aslında bir birey olarak sizin kendi öz saygınızı kazanmanızı ve bu öz saygıyı korumanızı sağlayan bir kural. Şimdi podcast'in geri kalanında yazar Mark Manson'ın konuyla ilgili yazılarını okuyacağım. Bu kural Mark Manson tarafından ortaya atılmış bir kural arkadaşlar. Kendisi kitabında yazıyor, sonra milyonlar satıyor kitap. Yazarı tam olarak bilmiyorum ama bu yazdığı oldukça Red Pill'le uygun bir ve uyumlu bir yazı. Hazırsanız okuyalım birlikte. Ben de arada yorumlarımı yapacağım. Ama devam etmeden önce lütfen beğenmeyi, değilseniz kanala abone olmayı, üyeliklere göz atmayı ve paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bizlere yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Fuck yes or no kuralı. Girişimci Derek Sivers bir zamanlar bir blog yazısı yazmıştı ve şöyle demişti. Bir şeye hell yeah demiyorsam o zaman hayır derim. Bu düşünce iş dünyasında ona iyi hizmet etti ve şimdi ben de bunu flört dünyasına uygulamak istiyorum. Ve Derek'ten daha kaba bir herif olduğum için ben benimkine fuck yes or no yasası adını vereceğim. Fuck yes or no kuralı yeni biriyle ne gibi dinamikler altında olursa olsun ilişkiye girmek istediğinizde onlarla devam edebilmeniz için onların size fuck yes demeniz için ilham vermesi gerektiğini belirtir. Fuck yes or no kuralı ayrıca yeni biriyle yine nasıl bir ilişki olursa olsun artık fuck buddy misiniz yoksa sevgili mi olacaksınız yoksa evlenecek misiniz fark etmez. İlişkiye girmek istediğinizde onlarla devam edebilmeniz için onların da size fuck yes demesi gerektiğini belirtir. Yani fuck yes burada aslında heyecan ve isteklilik seviyesini belirtiyor. Yani sadece yes değil, fuck yes, yani kesinlikle evet. Bu kuralın bütün olayı bu arkadaşlar. Sizin birlikte olacağınız kıza fuck yes seviyesinde bir ilgi duymanız lazım. Kızın da size fuck yes seviyesinde bir ilgi duyması lazım. Ve biri olur diğeri olmazsa olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fuck yes or no kuralı her iki tarafın da birbirlerine dair beklentiler konusunda hevesli olması gerektiğini ima eder. Neden? Çünkü çekici, muhtaç olmayan, öz değeri yüksek insanlar birlikte olmaktan heyecan duymadıkları ve onlarla birlikte olmaktan heyecan duymayan insanlara zaman ayırmazlar. İşte bu kuralın en önemli noktalarından bir tanesi de bu. Fuck yes or no kuralını uyguladığınız zaman kesinlikle istediğinizden emin olmadığınız bir kadınla zamanınızı harcamıyorsunuz ve aynı zamanda kesinlikle sizi istediğinden emin olmadığınız bir kadınla zamanınızı harcamıyorsunuz. Çünkü Çekici, muhtaç olmayan, öz değeri yüksek insanlar birlikte olmaktan heyecan duymadıkları ve onlarla birlikte olmaktan heyecan duymayan insanlara zaman ayırmazlar. Başlangıçta podcast'in başında söylediğimi tekrar söylüyorum. Sizinle birlikte olmaktan heyecan duymayan biriyle neden birlikte olmak istersiniz ki? Tamam, sizi istiyor olabilir ama eğer istediğinden emin değilse, gidip geliyorsa o zaman sizin için uygun birisi değildir. Çünkü siz sizi kesinlikle isteyen birisiyle olmayı hak ediyorsunuz. Sizi isteyip istemediğinden emin olmayan birisini ancak özgüven problemi yaşayan ve muhtaçlık zihniyetine sahip insanlar isterler. Yanlış anlamayın, o kişi belki de çok iyi bir insan olabilir. Belki de çok iyi arkadaş da olabilirsiniz. Ama o kişinin size karşı duyduğu romantik ilgi şüpheye düştüğü anda o kişi sizin için bitmelidir. Çünkü size duyduğu arzudan, sevgiden ve ilgiden şüpheye düşen bir insanla romantik anlamda bir ilişki içerisinde olmayı kabul ettiğiniz ve orada kaldığınız andan itibaren kendinizi bunu layık görmüş oluyorsunuz. Bu da sizin özgüveninize zarar veriyor. İşte bu yüzden fuck yes ve fuck yes or no kuralını uyguladığınız zaman özgüveninizi korumuş oluyorsunuz. Çünkü çekici, muhtaç olmayan, öz değeri yüksek insanlar birlikte olmaktan heyecan duymadıkları ve onlarla birlikte olmaktan heyecan duymayan insanlara zaman ayırmazlar. Şimdi fuck yes or no kuralının faydalarına gelelim. Bunlar bazılarınıza biraz idealist gelebilir. Ancak fuck yes or no kuralının flört hayatınızda birçok somut faydası vardır. 1. Bu faydalardan birincisi, artık size karşı o kadar da ilgili olmayan insanlar tarafından oyalanmazsınız. Tüm baş ağrılarınız son bulur, dilenmeyi ve umut etmeyi sonlandırırsınız, ilgi kırıntıları için dilenmeyi bırakırsınız, muhtaçlığı bırakırsınız, kaçınılmaz olarak gelen hayal kırıklığı ve öfkeyi sonlandırırsınız, öz saygınız artar, reddedilen değil, reddeden olursunuz. 2. Pek de hoşlanmadığınız kişilerin peşinden sırf egonuz yüzünden koşmazsınız. Olur, hepimiz bunları yaşadık. Birisi için pek de iyi değildik ama etrafta daha iyisi olmadığı için devam ettik ve hepimizin geçmişini geri almak istediği, yaşadıklarını hiç yaşamamış olmayı dilediği birkaç kişi vardır. Bu kural sayesinde artık yok. 3. Rızaya bağlı bütün problemler anında çözülür. Bu kuralı uyguladığınız zaman asla rıza konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bunu yaptığım son podcast'te de işlemiştim. Cinsellikte rıza kavramı özellikle günümüzde erkekleri için can sıkıcı ve tehlikeli bir boyuta ulaşabiliyor. Fakat fuck yes or no kuralını uyguladığınız zaman size karşı kesinlikle ilgi duymayan kadınları anında elediğiniz için bu ben ona rıza göstermemiştim falan filan muhabbetleriyle hiç karşılaşmıyorsunuz. Eğer biri sizinle oyun oynuyorsa, elde edilmesi zor biriymiş gibi davranıyorsa veya emin olmadığınız bir şeyi yapmanız için sizi zorluyorsa cevabınız artık kolay. Ya da flört konusunda sıklıkla söylediğim gibi eğer sormak zorundaysan cevabın bellidir. 4. Güçlü kişisel sınırlar oluştur ve bunları oluşturur ve bunları uygularsınız. Güçlü sınırları sürdürmek Yalnızca kişiyi daha özgüvenli ve çekici kılmakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadede akıl sağlığını korumaya da yardımcı olur. Yani fuck yes or no kuralını uyguladığınız zaman diyorsunuz ki ben bana karşı fuck yes olmayan kadınlarla vaktimi harcamayacağım. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Bana karşı fuck yes olmayan kadınlarla zamanımı harcayamayacak kadar değerliyim ben diyorsunuz. Ve bu da güçlü kişisel sınırlarınızın oluşmasına sebep oluyor. Ve bunları uyguladığınızda otomatikman daha özgüvenli ve çekici olmaya başlıyorsunuz. Çünkü dışarıdaki erkeklerin büyük bir çoğunluğu yüzüne gülen, en yakın samimiyeti gösteren kadına bile aşık olacak kadar muhtaçken sizin standartlarınız var. Siz muhtaç değilsiniz. Siz kendinize değer veriyorsunuz ve size hak ettiğiniz değeri göstermeyen kadınlarla vaktinizi harcamıyorsunuz. O an hayatınızda hiçbir kadın olmasa bile siz size gerçek arzu duyacak, sizi gerçekten isteyecek, size karşı fuck yes derecesinde ilgi duyacak bir insana hak ettiğinizi biliyorsunuz. Ve bu sadece sizi daha özgüvenli ve çekici kılmakla kalmıyor, aynı zamanda yanlış kararlar vermenizi de engelliyor. Sizi yeterince sevmeyen, sizi yeterince iyi bulmayan, sizinle yeterince ilgilenmeyen, size yeterince arzu duymayan bir insanla vaktinizi harcamanızı engelliyor. Ve bu da uzun vadede akıl sağlığınızı korumanıza da yardımcı oluyor. 5. Diğer kişiyle nerede durduğunuzu her zaman bilirsiniz. Asla arafta kalmaz, acaba sizi sevip sevmediğiyle ilgili endişelenmezsiniz. Artık çok fazla zaman ve enerjiyi pek de hoşlanmadığınız insanlardan ve sizinle pek de ilgilenmeyen insanlardan ayırdığınız için kendinizi sürekli olarak insanların niyetlerinin açık ve coşkulu olduğu etkileşimlerin içerisinde bulmuş olursunuz. Kadınlar sürekli şeyden şikayet ediyor ya mesela, biz erkeklerin ne istediklerini bilmesini istiyoruz. Bu erkekler ne istediklerini bilmiyorlar falan. Eğer sürekli size karşı niyetini açık etmeyen insanlarla birlikte oluyorsanız bunun sebebi sizin öyle insanlarla muhatap olmaya razı olmanızdan kaynaklıdır arkadaşlar. Fuck yes or no kuralını uyguladığınız zaman size karşı fuck yes derecesinde bir ilgi duymayan bir insan zaten hayatınıza o şekilde muhatap bile olamadığından dolayı bu insanlardan kendinizi korumuş oluyorsunuz. Ve böylece sadece size karşı niyeti açık olan, size karşı coşkulu olan, istekli olan, arzusunu açık ve net bir şekilde belli eden insanlarla birlikte olmuş oluyorsunuz. Yani doğru filtreleri uygulamayı başlıyorsunuz ve bu da sizin o gri alanda kısılı kalmanızı engelliyor. Karşınızdaki kişiyle nerede durduğunuzu her zaman biliyorsunuz. Olacak mı? Biliyorsunuz. Olmayacak mı? Biliyorsunuz. Kafanız rahat oluyor. Fuck yes or no kuralı flört, seks, ilişkiler hatta arkadaşlıklar için bile geçerli. Mesela bir bara gidiyorsunuz ve barda yakışıklı bir barmen var. Ve o barmenle hiçbir ortak noktanız olmayabilir. Ama diyelim ki çekici birisi ve sizinle sevişmek istiyor. Onunla seks yapmak sizin için fuck yes diyebileceğimiz bir durum mu? Evet, öyleyse o zaman oyun başlasın. Ya da erkeklerden örnek verelim.
Evinizde bir kızla öpüşüyorsunuz ve her seferinde onun kıyafetlerini çıkarmak için adım attığınızda ellerinizi itip sizi engelliyor mu? Bu bir fuck yes değil arkadaşım. Ve fuck yes değilse hayırdır. Bak burası çok önemli. Fuck yes değilse hayırdır. Yani kadın senin evine geliyor olabilir, sana sarılışıyor olabilir, seninle öpüşüyor olabilir. Ama seninle ileriye gitmiyorsa ve seni engelliyorsa bu hayır demektir. Ve bu o kızın sana fuck yes derecesinde bir ilgi duymadığı anlamına gelir. Bu durumda senin onunla vaktini harcamak gibi bir şey yapmana gerek yok. Bu durumda ona baskı yapmamalısın. En iyi seks zaten fuck yes seksidir. Her ikinizin de çarşafların arasında zıplarken fuck yes diye bağırdığınız sekstir. Eğer zıplamıyorsa o zaman seks de yok. Yani size fuck yes seviyesinde cinsel arzu duyan, o duymayan kadınlarla vaktinizi harcamamayı adet edinirseniz yaşadığınız, yaşayacağınız bütün seksler iyi olur. Fakat sizi gerçekten isteyip istemediğinden emin olmayan bir kadını ikna etmeye çalışmak suretiyle seks yaparsanız, bunu yapmayı başarsanız bile o seksten keyif almayacaksınız. Çünkü siz sizi gerçekten istemeyen, size karşı fuck yes olmayan bir kadını sizinle bir şeyler yaşamaya ikna etmeye çalışarak kendinizi değersizleştiriyorsunuz aslında. Ben buna layığım diyorsunuz. Kadınlar beni kesinlikle istediklerinden emin olamıyorlar ve ben öyle kadınlarla olmaya layık değilim. O yüzden ancak bu şekilde beni isteyip istemediğinden emin olan kadınları ikna etmeye çalışarak ben birlikte olabiliyorum kadınlara demiş oluyorsunuz kendinize. Ya da yine kadınlardan örnek verelim. Size çok iyi davranan ama sizi haftalarca aramadan oyalayan ve birkaç içki, sahilde tur, arabayla sizi gezdirip ondan sonra aniden ortadan kaybolan o tatlı adamı aklınızdan çıkaramıyor musunuz? Gerçekten sizden hoşlanıp hoşlanmadığını merak mı ediyorsunuz? Her zaman çok meşgul olmasının bahaneleri meşru görünüyor mu? İstediği kadar meşru olsun, adamın istediği kadar bahanesi olsun. Eğer size karşı fuck yes değilse, eğer size karşı ilgisi yetersizse yolunuza devam etme zamanı. Ya da geçtiğimiz hafta sonu tanıştığınız o kadınla çıkmak istiyorsunuz. Ama o sizin mesajlarınızı ve aramalarınızı görmezden mi geliyor? Ne söyleyeceğinizi veya ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? Özellikle ilk tanıştığınızda sizinle dışarı çıkmaktan çok mutlu görünmesine rağmen şimdi sizi yok mu sayıyor? Pekala, yani bu açıkça bir fuck yes değil. Bu nedenle bir hayır. Numarasını sileceksin ve devam edeceksin. Fuck yes or no kuralı ilişkiler için de geçerli. Evlilikler için de geçerli. Örneğin çoğu insan gerçekten eşleriyle evlenmek istedikleri için değil, zamanı geldiği için ya da bunu yapmanı doğru şeymiş gibi göründüğü için evleniyorlar. Zaten hayatımız hep böyle bir şekilde geçiyor. Vergilerinizi ödersiniz çünkü doğru şeymiş gibi göründüğü için.
Bebeğinizin kıçını silersiniz çünkü doğru şeymiş gibi göründüğü için. Birisiyle doğru şeymiş gibi göründüğü için evlenmezsiniz. Zamanınız geldiği için, mahalle baskısı yüzünden, evde kalacağım korkusu yüzünden evlenmezsiniz. Onunla evlenirsiniz çünkü o insan sizin beraber hayat kurmak isteyeceğiniz kadar sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisidir. Sonra bunu yapmanın doğru şeymiş gibi göründüğü için evlenen insanlar, mahalle baskısından evlenen insanlar, başka sebeplerden evlenen insanlar aslında evlendikleri partnerleri gerçekten istemeseler bile onlar için fuck yes olmamalarına rağmen evlendikleri için ileride aldatıyorlar partnerlerini. Bu yüzden evlilik konusu da eğer fuck yes değilse hayır olmalı. Bu arada bu fuck yes ve fuck yes or no kuralını şöyle anlamamak lazım. Yani bunu farklı seviyelerde, farklı şekillerde uygulayabilirsiniz. Mesela birisiyle arkadaşlık için fuck yes olabilirsiniz. Ancak onlarla seks yapmak için sadece hafifçe, yani sadece birazcık heyecanlı olabilirsiniz. Bu nedenle bu bir hayırdır. Birisini parçalarcasına becermek için fuck yes olabilirsiniz. Ancak onlarla seks dışında zaman geçirmek için kesin bir hayır olabilirsiniz. Yasayı ihtiyaçlarınıza uygun şekilde karar verme sürecinize göre uyarlamanız lazım bu kuralı. Fuck yes or no kuralı ilk görüşte dizlerinizi titretecek bir aşka düşmeniz gerektiği anlamına gelmez. Hatta birinin sizin için doğru kişi olduğuna tamamen ikna olmanız gerektiği anlamına da gelmez. Birini daha iyi tanımak için fuck yes olabilirsiniz. Biriyle tekrar görüşmek için fuck yes olabilirsiniz. Çünkü orada bir şeyler olduğunu düşünürsünüzdür. İlişkideki sorunları çözüp çözemeyeceğinizi görmek için birkaç ay beklemek için fuck yes olabilirsiniz. Gelecekte uzun vadeli potansiyelinizi görebildiğiniz için şu an mutsuz olduğunuz ilişkiye bir şans vermek için daha fuck yes olabilirsiniz. Önemli olan şu: hem siz hem de diğer kişi bir konu hakkında fuck yes demeniz lazım ve bu aynı şey olmalı. Aksi takdirde sadece zamanınızı boşa harcıyorsunuz demek. Şimdi bu kuralla ilgili iki problem var ve bu iki problem bu kuralın çalışmasına engel olur. Şimdi bu iki problem hakkında konuşacağız. Fuck yes or no kuralının güzelliği flört hayatınızda yaşayabileceğiniz sorunları basitleştirmesidir. Fuck yes or no kuralını uyguladığınızda aslında yalnızca iki sorun yaşayabilirsiniz. İlk sorun tanıştıkları hiç kimseye fuck yes diyemeyen insanlardır. Tanıştığınız herkese karşı soğuksanız, yeterince ısınamıyorsanız, yeterince yaklaşamıyorsanız ya demografiniz çok yanlıştır, yani yanlış insanlara denk geliyorsunuzdur, yanlış ortamlarda bulunuyorsunuzdur ya da savunmasızlıktan müzdaripsinizdir ve etrafınızdakilere karşı ilgisiz ve isteksiz kalarak kendinizi korumaya çalışıyorsunuzdur. Yani bir kaçış mekanizması olarak kullanıyorsunuzdur aslında bu durumu. Unutmayın, tanıştığınız herkeste havalı, iyi, eğlenceli ve çekici bir şeyler aramak sizin işiniz. Bunu size göstermek onların işi değil. Hayat bir satış fuarı değil. Tanıştığınız insanları takdir etmeyi öğrenmek zamanla geliştirmeniz gereken bir beceridir. Eğer hayatınızdaki hiç kimseyi takdir edemiyorsanız bunun sebebi o insanların takdiri hak etmemeleri değil, sizsinizdir. O yüzden harekete geçin.
Bu size doğru nefes alan herkese aşık olmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Sadece tanıştığınız insanlarla bağlantı kurma yeteneğinizin sorumluluğunu almanız gerektiği anlamına geliyor. İkinci sorun ise kendisine fuck yes diyecek kadar arzu duyan kimseyle tanışmamış insanlardır ve bu genellikle erkeklerin yaşadığı bir problemdir. Peşine düştüğünüz tüm insanlar size şaibeli bir yanıt veriyorsa, ilginize yeterli karşılığı vermiyorsa veya sizi tamamen reddediyorsa o zaman kendinizi geliştirmeye odaklanmanız zamanı gelmiştir. Kendinize sorun. Başkalarının sizin hakkınızda fuck yes demesine ilham veren şey nedir? Cevap açık değilse o zaman işe koyulmanız lazım. Kendinizi başkalarının fuck yes diyeceği bir insana dönüştürmeniz lazım. Ve her zaman olduğu gibi bu nihai ilişki tavsiyesidir arkadaşlar. Tek gerçek ilişki tavsiyesi kendini geliştirmektir. Diğer her şey bir dikkat dağıtıcı, gri alanda boşuna bir mücadele, uzun süreli bir ego tatminidir. Çünkü evet, doğru araçlarla ve performansla birisini sizinle yatmaya, sizinle çıkmaya, hatta sizinle evlenmeye ikna edebilirsiniz, kandırabilirsiniz doğru manipülasyonlarla, doğru taktiklerle, kandırmacalarla. Ancak bu şekilde sadece kısa vadeli bir savaşı kazanmış olursunuz ama bu kısa vadeli savaşı da uzun vadeli mutluluğun ve huzurun savaşını feda ederek kazanmış olursunuz. Yani bu yüzden amacınız birini sizinle birlikte olmak için ikna etmeye çalışmak olmamalı. Kendinizi evine ekmek götürmesi gereken çaresiz bir satıcı gibi etrafınızdaki insanlara pazarlamamalısınız. Hani olur vardır ya, bazı satıcılar çok çaresiz bir şekilde ellerindeki şeyleri size satmaya çalışırlar. Ya da şeyleri hayal edin, çingene çocuklarını. Ben küçükken bizim mahallede vardı böyle ellerinde buldukları dandik çatal bıçak ne varsa dolaşır mahalledeki bütün esnafı gezerlerdi. Dükkana gelirlerdi, önce kendini tanıtırlardı. Ondan sonra bir fiyat teklif ederdi. Diyorum ne kadar? 50 lira. Yok dersin, çok pahalı dersin. Ondan sonra adam seninle pazarlık yapmaya başlar. Tamam hadi 45 olsun, tamam hadi 40 olsun, tamam hadi 35 olsun. Sonra bir bakarsın 5 liraya o bıçağı almışsın. Bu örneğin tam olarak aynısını ben çocukken yaşadım. Satıcının birisi babama geldi. Bir mutfak bıçağını babama satmaya çalıştı. 50 lira istemişti zamanında ki 50 lira iyi paraydı o zamanlar ve babam o bıçağı 5 liraya satın aldı. Neden? Çünkü karşıdaki adam, satıcı çaresizdi. Çaresiz olduğu için ürünü satmak istediği değerden çok daha aza verdi. Ve belki de ürünün değerinden çok daha aza verdi. Yani oyunu bir taktik ve manipülasyon olarak kullanmakla oyunu yaşamak arasındaki fark da aynen buna benziyor. Taktiklere, manipülasyonlara başvurarak insanları ikna etmeye çalışan insanlar, bunun erkeği de kadını da var. Bunlar ellerindeki bıçakları çaresizce etraftaki esnafa satmaya çalışan çingenelere benziyorlar. Başlangıçta size gelip bir fiyat veriyorlar, ondan sonra o fiyatın 100 katı daha ucuza o bıçağı satın alıyorsunuz. Ama gerçekten bıçağa ihtiyacı olan profesyonel bir şef düşünün mesela. Gidip o adam bıçağı o çingeneden mi alacak? Hayır. Gidecek abi Karaca'ya, Ya da artık en güzel imza şef bıçaklarını satan neresiyse verecek parasını ve en güzel bıçağı alacak. Yani siz değerinizi belirli bir seviyeye getirdikten sonra etrafınızdaki diğer değersiz şeylerin yanında parlamaya başlarsınız ve gerçekten değerli ham maddelerin arayışında olan potansiyel alıcıların dikkatini çekersiniz ve onlar gelir sizi alırlar. Bu ilişki meselesi de biraz buna benziyor ve fuck yes or no yasası da tam olarak sizi bu konuma sokuyor arkadaşlar. O yüzden bu kural gerek erkek gerek kadın herkesin uygulaması gereken bir kural. Bir insana karşı fuck yes şeklinde hissetmiyorsanız o kişi sizin için hayırdır. Ve birisi size karşı fuck yes hissetmiyorsa o kişi yine sizin için hayırdır. Sağlıklı ilişkiler, doğru seçimler ve akıl sağlığınızı koruduğunuz güzel bir yaşam için bu kuralı uygulayın arkadaşlar. Evet, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.